Yolsuzluk soruşturması kapsamında tutuklanan eski Bayrampaşa Belediye Başkanı Hasan Mutlu, İmamoğlu'nun CHP'li ilçe belediyelerine 8'er kişilik ekip yerleştirdiğini itiraf etti. Bu ekiplerin belediyelerde oluşan rantı İmamoğlu'nun kurduğu yolsuzluk sistemine aktardığı ortaya çıktı.
Ekrem İmamoğlu ilçe belediyelerine rant ekibi yerleştirdi. CHP'li eski başkan yolsuzluk ağını deşifre etti. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın başlattığı soruşturma kapsamında eski Bayrampaşa Belediye Başkanı Hasan Mutlu'nun da aralarında bulunduğu 26 şüpheli tutuklanarak cezaevine gönderilmişti. Görevinden uzaklaştırılan Hasan Mutlu'nun savcılıktaki ifadesi CHP'li İBB ve ilçe belediyelerinin yolsuzluk ağına nasıl dahil edildiğini ifşa etti. Mutlu, 2024 yerel seçimlerinde ilk kez CHP'ye geçen belediyelere İBB'den gönderilen 7-8 kişilik grupların yerleştirildiğini, bu isimlere belediye başkan yardımcılığı gibi kritik görevler verildiğini anlattı. Bayrampaşa'ya gelen ekibin başında Bilgehan Yağcı'nın bulunduğunu kaydeden Mutlu, Yağcı'nın da Bayrampaşa Belediye Başkan Yardımcısı olarak görev yaptığını ifade etti. İmamoğlu'nun Beylikdüzü Belediye Başkanlığı döneminden İBB'ye taşıdığı yolsuzluk sistemini CHP'li ilçe belediyelere de bu ekipler aracılığıyla taşıdığı ortaya çıktı. İmamoğlu tarafından CHP'li ilçe belediyelere yerleştirilen isimlerin imar, ihale ve hukuk gibi alanlarda uzman olanlardan seçildiği belirtiliyor. Bu isimlerin ilçe belediyelerinde oluşturulan rantı İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanı olabilmek için kurduğu yolsuzluk sistemine aktarmakla görevli oldukları değerlendiriliyor.